Ordu Mali Müşavirler Odası yıl sonu değerlendirme toplantısını yaptı. Ünye, Fatsa ve Ordu'da yapılan toplantılarda meslek mensupları 2013 yılının da planını yaptı.
2012 yılı bizler için çok önemliydi, bir geçiş yılı ama gerçekten çok önemli, çok tarihi Türkiye için, Türk vergi sistemi için, muhasebe için çok önemli günler yaşadık, günler gördük.
Ordu Mali Müşavirler Odası tarafından 2012 yılı değerlendirme toplantısı yapıldı. Ünye Ticaret Borsası Salonu, Fatsa Belediyesi Kültür Sarayı'nda ve Ordu Merkez'de yapılan toplantılara muhasebeci ve mali müşavirler katıldı. Toplantılara 2012 yılında yapılan faaliyetlerin yer aldığı bir video sunumuyla başlanıldı. Daha sonra Oda Başkanı Ertuğrul Yüksel ve Oda Sekreteri Bahadır Baş değerlendirmelerde bulundu. Oda Başkanı Ertuğrul Yüksel konuşmasında bağımsız denetim konusuna değindi.
2012 yılı bizler için çok önemliydi, bir geçiş yılı ama gerçekten çok önemli, çok tarihi Türkiye için, Türk vergi sistemi için, muhasebe için çok önemli günler yaşadık, günler gördük. Gerçekten taşıyıcı kolonları hep aşındırıldı. Eğer dedik ki Türkiye birinci ligde oynayacaksa bu yasalara, böylesi yasalara ihtiyacı var. Ama ne oldu? Türkiye denetim istemedi. Ve şu anda başladığımızdan noktasından daha kötüyüz. Yani eski Türk Ticaret Kanunu şu anda bu yeni Türk Ticaret Kanunu'ndan daha önde.
Yüksel'in ardından söz alan Oda Sekreteri Bahadır Baş, sicil tasdiknamesinde bir facia olduğunu belirtti ve lütfen bu facianın farkına varın ve çözümü konusunda adımlar atın dedi.
Yeni Türk Ticaret Kanunu 3 tane defter icat etti diyoruz. Saydık yukarıda. Müzakere defteri, Müdürler Kurulu defteri, pay defteri. Bu defterlerin tasdiki işverene yeni bir maliyet yükledi. Yeni TTK'dan gelen defter tasdik ücretlerinde artışlar olacak diyoruz. Dedim ki kemir defteri tasdik ettirmedik. 64. maddenin A fıkrası diyor. Yani 64'ün 1'in 3. fıkrası 562'de A fıkrası olarak düzenlemiş. Diyor ki kapanış, açılış ve kapanış onayı yapmayanlara diyor 4000 lira idari para cezası.
Bahadır Baş, toplantının son bölümünde meslek mensuplarına defter tasdikleri konusunda bir sunum yaptı. 2013 yılında planlandığı toplantıda meslek mensupları arasında karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Toplantının son bölümünde ise meslek mensupları içerisinde bağımsız denetim eğitimlerine katılanlara sertifikaları verildi.
Birinci ligde oynayacaksa bu yasalara, böylesi yasalara.